Top geliyor, yakala.
Ya ben tutacaktım.
Şimdi koşma koşma yapıyoruz değil mi Hazal? Bak bak. Bak bak. Vermiyor. <laughs> Hadi. Hadi yakala şunu. Yakala şunu. Yakala. Sütlaç gel. Gel. Gel.
Düştüm.
Ver. Aşkım bana mı getiriyorsun? Allah elimi ısırdı. <laughs> Hayır. Hayır. Dur bir dakika.
Anne dur.
Aa, bırak. Topu bırakmalısın. Hayır. Parçaladı.
Anne bana ver, bana.
Dur. Parçaladı topu. Hazal sen koş bakayım. Koş. Topu bırak. Topu bırak. Sen koş. Sen koş. Koş. Hazal bu tarafı gel. Hazal bu tarafı gel. Hazal topu alır kendim vur. Hadi koş. Koş seni yakalasın. Koş. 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 Yakalasın. Koş koş koş. Koş. Bu taraf. Hazalcığım orada boya var bebeğim. Oradan koşma. Buradan koş. Hem şurası Hazal. Şurası, şurada koş. Anneciğim bak orada boyalar var. Ben de boyama yapıyorum bir yandan. Hadi ben sizi buradan çekiyorum. Koş. Koş koş koş. Montunu çıkarsana Hazal'cığım. Niye montu giydin şimdi? <laughs> Sütlaç'ın dili nasıl dışarıda? Bakın bakın. Bak bak dile bak. <laughs> Hazal montunu çıkartır mısın anneciğim? Hazal hiç dinlemiyor ki. Hadi çıkar şimdi koş.
Şimdi daha çok gittim.
Bak bak bak. Hayır öyle ısırır gibi sütlaç yapma bak. Sonra başkasına da yaparsın. Koş. Hazal çok çabuk pes ediyorsun.
Çok yoruldum anne, o köpek pes etmez.
Hadi koş. <laughs> Sütlaç. Sütlaç ver. Hadi ver. Anneye ver. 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 Ver anneciğim. Ver. Ver bir kere de ver. Bak bak bak. Ver bir kere de ya. Niye geliyorsun yanıma o zaman vermeyeceksen? <laughs> Sebep ne yani? Sütlaç ver. Ver. Getir. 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 Koş. Koş. Dili de dışarıda. <laughs> Ver. Ver. Aferin anneciğim. Hadi ver. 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 Vermiyor. Ver.
Hayır. Sütlaç. Sen benim kızımı mı ısırdın? Bak böyle deyince de. Aa, yüzüne bak. Hayır. Ya git ya. Tamam istemiyorum ya. Git. Tamam git.
Ben alırım.
İstemiyorum git ya. Resmen beni kandırıyorsun ya.
<laughs> Ya.
Vermiyor. Ağzını al. Yeni bak gel gel diyorum. Bak gel diyorum. Geliyor vermiyor ama ya. <laughs> Hasan ne yapıyorsun? <laughs> Git ver. İnatçı ya. İnatçı inatçı.
Şimdi.
Hazal saçın yere değmesin. Dur. <laughs>
Düşürdü mü?
Evet. Bak bak dile bak dile. Hazal dile. Sütlaç. Hazal boyanın yanına gitme dedikçe gidiyorsun kızım. Gitme diyorum ya o yüzden. Şimdi bir de boyayı bir devirecek. Yandık. Hadi at. Aferin Sütlaç ya.
Babasını ısırttırdı.
Aferin oğluma. Sütlaç versene anneye ya. Niye vermiyorsun? Elimde balık kraker olsaydı o zaman verirdim. Bak bıraktı. Tamam bıraktı bıraktı bıraktı. <laughs> Hadi koş. Koş sen koş. Hadi sen koş.
Ben tutacağım. Yine mi?
Koş.
Anne ben kazandım.
<laughs> Sütlaç.
Hayvan buraya gelmiyor.
Niye? Allah Allah.
Bilmem. Gelmiyor işte. Ben kazandım. Ben kazandım. Ya tuttu.
Gel. Sütlaç getir. Getir. Getir.
Nereye gideceğim bilmiyorum.
Getir. Sütlaç getir. Getir. Getir oğlum. Getir. Getir. Bak getiriyor. Bak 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 vermiyor. Gördünüz mü? Bak vermiyor. Ay elim ısıracağım şimdi. Ver. Anneye ver. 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 Vermeyecek misin aşkım? Ha? Niye? <laughs> Çok <laughs> kaptı. Çok yoruldu. Hazal su verelim Sütlaç'a.
Ben de yoruldum. Bana su ver.
Sana da mı vereyim?
Hı hı. Anne lütfen ıslanabilir miyim?
Hiç vazgeçmiyor. Yok artık. Çok koştuğun için. Sütlaç gel. Gel oğlum gel.
Hadi lütfen.
Gel koş gel gel.
Hani anne eskiden yapıyorduk ben ıslatacağım.
Gel. Hadi kapatıyorum videoyu artık. Sütlaç getir. Getir koş. Koş getir. Sütlaç. Hayır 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 hayır.